Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size ayakkabınızı yıkadıktan sonra nasıl daha hızlı kurutacağınızı göstereceğim. Bu kurutma işlemi aşağı yukarı bir 12 saat içerisinde tamamen kupkuru oluyor. Yani tekrardan ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Spor ayakkabınızı yıkadınız. Ondan sonra çamaşır makineniz mesela hani bizimki gibi işte 10 kiloluksa eğer, kazanı biraz genişse, şunu şöyle biraz düzelteceksiniz. Yani o boşluk kısmı orada kalacak. Burada zaten bakın suyu süzülmüş biraz. Bunu şu şekilde koyacaksınız içerisine. Tekrardan şöyle göstereyim. Hiç fazla bir şey yapmadan yani şu şekilde tutup böyle bunu da şurasına. İsterseniz biraz şöyle yan yana da getirebilirsiniz birbirlerine destek olsun diye. Bakın bu şekilde koydunuz değil mi? Şimdi elinizde bendeki gibi şöyle bir karton olması lazım. Hemen size ölçeyim onu da. İşte şöyle 55 santime, tamam mı? 55 santime şu şekilde 33 santim aşağı yukarı 32-33 santim, pardon. Şimdi oldu 33 santim. Yani şu kazanın şuradan şu lastiğe genişliğini şöyle şuradan değil de içerisi daha dar olduğu için hani 33 santim olması gerekecek. Bu kartonu şöyle aldık. Katladık. Bunu ben katlayıp koyayım, ondan sonra videoya çekeyim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle üçgen yapacaksınız bunu, tamam mı? Üçgen yaptıktan sonra tekerleği harbiden zor oluyor. Şu demirlerin arasına sıkıştıracaksınız abi. Bak şu şekil olacak. Bu şekil olacak. Şuraya şöyle bastıracaksınız. Buralar tam oturmuş olacak. Buralarda kesinlikle şey bırakmayın. Şu ayakkabıyı da şuradan kontrol edin. Yani tabanı düz bir şekilde mi kartona bakıyor? Bakın hiçbir sıkıntı yok. Şu an tabanı düz bir şekilde kartona bakıyor. Yamulursa o zaman kurutmaz. Geleceksiniz abi. Sıkma boşaltmaya. Sıkma boşaltmaya geldikten sonra Hiç başka bir işlem yapmadan kapağını kapatın. Başlatın. Şimdi bak, bu kısım önemli. Döndüğü zaman o kartonun hiçbir yere sıkışmamış olması lazım. Ayakkabıların da kesinlikle içerisinde yan dönmemiş olması lazım. Eğer ki biz bunu bu şekilde yaptıktan sonra ayakkabılar içerisinde yan dönerse o plastik taban aşağı doğru bakacağı için, bu da bu şekilde döneceği için bütün suyu tekrardan ayakkabının içine çekmiş olacak ve sıkmamış olacak. Yani boşu boşuna biz bu işlemi yapmış olacağız. Bakın hatta size şöyle göstereyim. Tam tur atıyor ve ayakkabı kesinlikle hareket etmiyor onun altında.
Bunun şu an bu şekilde böyle dalgalı dalgalı dönmesinin sebebi, şimdi bu makineler akıllı oldukları için zannediyor ki çamaşır içinde toplanmış. Ondan sonra hani hepsi birbirinin içine girmiş ve bir kenara toplanmış. O yüzden onu açmaya çalışıyor. Yani açamayacağını anlayınca da makine, bakın zaten şu an 6. dakikaya kadar geldi. Açamayacağını anlayınca da ondan sonra sıkmaya başlayacak. Yani şimdi. Zaten sesi geliyordur size. Bak devrini aldı. Birazdan o sallantı duracak. Bu sallantının sebebi de hem ayakkabıların bir kenarda olması hem de ayakkabıların ıslak olması. Yani o içindeki su gittikten sonra zaten ayakkabı tüy gibi hafif olacağı için makine de devrini alacak. Ondan sonra hiçbir problem kalmayacak sıkarken.
Şimdi bu 3. dakikaya geldi. 2 dakika kala makine duracak. Dediğim gibi şu an 1200 devirde olmasına rağmen, hani 1200 devir normalde bunun iki misli daha hızlı dönüyor. 1200 devirde olmasına rağmen 1200 devri halen daha yakalayamadı. Çünkü bu çamaşırı halen daha toparlanmış bir vaziyette köşede zannediyor. O yüzden bir dakika sonra falan duracak bu. Ama çok güzel sıkmış olacak, öyle söyleyeyim. Eğer varsa elinizde şöyle yaylı bir askı, hani etek askısı derler. Şöyle uzundur, bir yukarı bir de aşağıya. Ondan sonra yaylıdır. O ayakkabıların içine onu takarsanız, makineye de alttan üstten onu böyle sığdırırsanız, tamam mı? Yayları bastırıp iki tarafa da baskı yapacağı için makine dönerken, tamam mı, dengeli dönecektir ve devrini 1200 devirde sıkacaktır eğer sizinki de hani bu özelliklere sahipse. Yani makine sıkarken herhangi bir sallantı ya da herhangi bir problem çıkarmayacak. Zaten bu da şu anda çıkarmış değil. Sadece devrini düşürdü. Çünkü zannediyor ki içerisindeki çamaşırlar bir köşede toplandı ki zaten öyle hissetmesi de normal. Birazdan duracak zaten. İkinci dakikaya geldi.
Tahmin ettiğimin tersini yaptı. Şu an devrini yükseltti. Bir dakika kalmasına rağmen devri yükseltti. Bu muhtemelen o dakikayı herhalde yükseltecek. Bana kalsa benim için şu an yeterli. Ben makineyi durdurup çıkartırım da yani. Ama kendisi dursun. Bak 4 dakikaya yükseltti. Süreyi 4 dakikaya attı.
Bak ayakkabılar tepede duruyor, görüyor musun? Kartonun sert olması burada çok önemli. İki kat olması, sert olması çok önemli. Eğer ki karton tek kat olursa içerisinde bu dönerken nem yapıyor. Yani kurutacağım diye nem yapıyor. Zaten camından da belli, görüyorsunuz. Bitti. Motor kendi kilidini de saldı zaten, bıraktı. Direkt rahatladı. Şimdi arkadaşlar bakın. Tek elle video çekmek harbiden eziyet, yani bildiğiniz eziyet. Bekleyin şunu bir çıkartayım ben. Şimdi hiç ayakkabıları ellemedim. Direkt bunu bu şekilde çıkardım. Bak. Bu bu şekil. Sağlamlığını hala koruyor. Tamam mı? Bu kartonun sert olması önemli dediğim gibi.
Burada şöyle şu ayakkabı kurutmada da zaten döndükten sonra hafif altına girmiş. Onda hiçbir sıkıntı yok. Bakıyorum. Kupkuru. Kupkuru olmuş abi. Şu ıslak gözüken yerleri zaten nem. Şimdi bunu kuruturken de şu içindekini çıkartacaksınız. Bunun içerisinde zaten karton olur. O karton şimdi biraz mırdar olmuştur. Adım kadar eminim. Şöyle çekip çıkartalım onu. Bu karton ıslak. Bunu kuruması için sakın ayakkabının içerisinde bekletmeyin. Ayakkabının içerisinde bekletirseniz eğer yapmış olduğunuz bütün iş boşa gider. Bu ıslaklık bunun içerisinde kurumaya çalışır, kuruyamaz ve kokar. Ondan sonra ayağınız 1-2 gün içerisinde tekrar leş gibi kokar. Yani yaptığınız iş hiçbir işe yaramaz. O yüzden ayakkabınızı yıkarken altındaki içliği kesinlikle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bu şekilde kurutuyorsunuz. Bunu da bu şekilde kurutuyorsunuz. Size tavsiyem bunu yıkadıktan sonra ya dışarıya balkona asın, cama, hem havalansın ondan sonra hem de kurusun. Veyahut evinizde işte petek varsa ya da soba varsa artık ne kullanıyorsanız şu şekilde şöyle tersine bu şekilde bıraktığınız zaman bunun hem şu bez olan tarafları kurur, ondan sonra hem de iç kısmı olduğu gibi kurumuş olur. Dediğim gibi 12 saat içerisinde bu hazır. Yani ben bunu şimdi evdeki işte bizim sobanın üstüne şu şekilde şöyle bırakacağım tersine. Hafiften böyle ısına ısına zaten o 12 saat içerisinde kupkuru olacak. Hadi hiçbir şey bilemedin. Şu şekilde bir yere as. Zaten o kuruyacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Eleştirilere açığım, yorumlara açığım, fikirlerinize açığım. Şöyle de çıkartayım şunu. Yani her türlü fikirlerinize saygı duyarım. Hem de sizden de bir şeyler öğrenmiş olurum eğer eksiğim varsa. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.